Şu kardeşimin acısına bir son vereyim ya. Allah aşkına Igor. Yat lan aşağı. Öl artık ya Igor. Bayım beni kardeşim, geliyorum. Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden militeride devam ediyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde atladım C'ye. İnşallah bug'a girmeden atlayabiliriz kardeşim. Şu C'nin çatısını bir aldım mı? Çatıyı bir aldım mı var ya. Oha ama yani. Atlamadın. Yapmadın onu. Ben yukarı çıktım. Allah, ben S K S buldum. Vermem ben bu maçı buradan. Geliyorum lan. Aha, kit buldum arkadaşlar. Oyun bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben buradan dönerim. Hiç merak etmeyin. Ama hangi silahla dönerim, nasıl dönerim bilmiyorum.
Merhabalar.
Ver U M P'yi bana. Ben U M P gördüm onu daha demin bir tane loot'ta. Çatıya çıkmış değil mi o ahlaksız? Lan bekle lan. Bekle, geliyorum bekle. Bekle, ecelin geliyor bekle. Bu A K M mi? Sen ne diyorsun kral ya? Evet, orada bir hareketlilik gördüm. Orası dolu. Ulan. Ulan çakallar. Sen öldün zaten. Nice o. Bak bak bak. Bir de kurtulabileceğini zannediyor ya. Şu kardeşimin acısına bir son vereyim ya. Oğlum ne oluyor? Her yerde bir ses var ha. Bak şimdi o arkadaşın kaldırabileceğini zannediyor değil mi? Yat lan aşağı. Ya ben bunları indiriyorum ya çatıya çıkıp. Harbi çok oldu bunlar. Benden haberleri olmaz zaten. O sırada o arkadaşını kaldırır. Bak killerimi, kilimi çaldı. Aa, harbi ayıp ettin ama kral. Sen benim kilimi çaldın ya. Senin ismini gördüm oğlum solda. Gördüm. Evet, normalde ben de sinir olurum buraya çıkanlara kral. Ama benim kilimi çaldığın için sana ayrı bir uyuz oldum şu an. Sen mi bana rushlayacaksın aslan parçası? He? Aa, bu hala hayattaymış lan. Yok lan, günahını almışız. Bu o değilmiş. Biraz dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Okey. Nice o. Evet. dört kill ile çıkıyoruz. Çektim M dördü. Kral bir kitiniz var mı acaba? Arkadaşlar dilenci değilim ama. Tamam. Yani biliyorum bir takım talihsizlikler yaşayacağız ama şu an canımız yok. Ne yapalım? Heh, ver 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 ver. Uy, dört x'ler dört x'ler, sen ne diyorsun kral? Evet biliyorum, farkındayım, kilimiz az ama hızlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de mini falan versene bana. Yalnız hala kitim yok fark ettiyseniz. Rotayı göster bana. Aa, Nova dolu olabilir o zaman. Nova'ya gidelim. Aynen, o McLaren oraya bir kafa atmış. Ben o McLaren'ı bir alayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Biraz yavaş başladık farkındayım ama hemen Nova'ya gidiyorum. Nova'da adam olabilir. Let's go. Evet, orada bir motor gördüm.
Usta git kaldır arkadaşını ya. Aga be. altı x sprey arkadaşlar. üçe çekilmemiş, farkındasınız değil mi? Biliyordum zaten Nova'da adam bulabileceğimi. Loot'u nereye gitti çocuğun? Oğlum hiçbir şey yokmuş lan bunun. Ay gel gel. Arkadaşını kaldırmaya mı gidecek bu ya? O durdu ya bence orada, beni bekliyor. Bir şeyler yapacak o. Oğlum seni vurmadım mı ben? Aha. Şey diyeceğim, bu elemanın loot'u nerede? Ya eleman sen loot'unu nereye bıraktın ya? Neyse şimdi loot aramakta vakit kaybetmeyelim biz. O gitsin arkadaşlarını kaldırsın. Aa buydu buydu. Tamam, sekizinci kili geride bıraktık. O gidecek arkadaşlarını. Oy sen ne diyorsun kral? Aa Araplar Arapları yumrukluyor. Şimdi bu arkadaş elemanları nerede kaldırabilir acaba? Buradan geçtiğine göre. Toros'u vardı. Bir tane mavi Toros gördüğümüz anda duracağız o zaman. İlla ki kaldıracak ama o ya arkadaşlarını. Ben de şu buggy'ye mi atlasam? Benzini bitiyor. Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana ya? Aha fişek atıldı. Vallahi iki tane fişek atıldı. Benim oraya hemen basmam lazım bu arada. Evet, burada bir araba durmuş. Herhangi bir köprü kapatma pususu olabilir mi? Seni duydum ve gördüm biliyor musun? Sen naneyi yedin oğlum. Hayatının hatasını yaptın. O sesi verdin ya. Tam bu öldürdüklerimin arkadaşıydı ya. İntikam almak için köprü tutmuş. Ben şu fişeğe basacağım arkadaşlar. dokuzuncu kili geride bıraktık. Karşımızda on bir kişi. Vurmadım mı hepsini? Vallahi fişeği basmaya gidiyorum bu arada ya. Tutmayın beni kardeşim, geliyorum. Sonradan açıldık ya. Militeride biraz yavaş başladık ama silah bulamadım, fark ettiniz orada hemen. Ah sen bir düş oğlum. Ben oraya bir rush atayım. Dur dur geleceğim sana, bekle. Ama bekle bir saniye. Oynayacağım ben sizinle. Şu buggy'mi bir korumayayım mı sizden? Headshot yiyorsunuz yiyorsunuz. Ölmüyorsunuz kardeşim ya. Buggy'mi nereden görüyorsun lan? M K'sı var arkadaşlar. Tehlikeli eleman. Ben bunları evde tutarım bu arada. Eve gelir bunlar. Yemezler aslan parçası. Naneyi yediniz oğlum siz bu arada. Hala deniyor ya. Allah'ın kolsuzu hala deniyor ya. Neyim ben? Igor artık kaçıncı düşüşüm bu, ben sayamadım. Öl yani artık Igor. Öl artık ya Igor. Arkadaşlar. Bu Igor'un zoru ne? Niye ölmüyor? Oğlum Igor ölecek Igor. Ben gerçekten bir şey söylemek istemiyorum ya. Igor ölmek istemiyor arkadaşlar. Igor'cum bu oyunu bu kadar seviyor musun gerçekten ya? Yatalak oldular ya. Vallahi yatalak oldular ha. Şimdi alan kapanıyor. Bunları alanda karşılamam lazım benim. Kalan on kişiyi de vuracağım. Kimse kimseyi vurmasın yeter. Damage kasıyoruz resmen ya şurada. Ben Igor'u kaç kere düşürdüm? Harbi sayısını unuttum ha bu arada. Sıfır şaka.
Two seconds later.
Aynen.
Allah aşkına Igor. Ya sen var ya. Igor var ya, klavyeyi mouse falan kırdı şu an arkadaşlar. Ben çok ciddiyim yani bu arada. Igor'un acısına son vermek için geldim. Ama Igor kendiliğinden son verdi acısına. Teşekkürler. Arkadaşı sağ tarafta. Bunlar beni gördü galiba. Igor için yakıyoruz. Görmüşler arkadaşlar. Ben niye böyle bir hata yaptım? Oğlum kask yelek kalmadı sizde. Bir salın beni, ben gideyim ya. Aa, yakında gelmiş biri. Ha şöyle cover'ım oldu artık, güzel. Ya rahatsız mısın oğlum sen? Patlamış arabaya niye sıkıyorsun?
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Hadi kurtarsın arkadaşların seni. Salağa bak. Sanki ben görmüyorum orada seni. Biri geçiyor sağdan ha. A W M var. Canı bir ya. Harbi diyorum canı bir ha. Bir de bir şey sorabilir miyim? Şu eleman niye göstermiyor hiç? Oğlum ağzının içine atıyorum öl ya. Arkadan bir yerden yemek istemiyorum. Ama olayı biraz kolaylaştırmak da istemiyorum açıkçası oyunu ya. Hemen bitsin istemiyorum. Bakayım şunlarla biraz oynayayım. Hayatımın maçını oynuyorum herhalde şu an. En fazla damage kastığım maç. Bana ısrarla pikliyor ya, ben ona şey yaptım. Aha, sağdan yardıma geldiler bana. Kral bana loot getirdiğin için çok teşekkür ediyorum. Ne kadar mesut oldum anlayamazsın. A W M mi? Sen var ya, dünyanın en güzel oyuncususun. A K'yi bıraktım ya bu arada. A W M'ye geçiyorum ben. Kardeşim çok teşekkür ediyorum bana A W M getirdiğiniz için. Ulan sende ne var? Soldaki var ya, soldaki beni uyuz etti. Bir baksana bana. Soldaki. Soldaki bir baksana bana. Soldaki. Oğlum siz teşkilat mısınız ya? Bir kişi baydım, bir kişi baydım. Yo ben bu oyunu salmayacağım ya. Harbiden uyuz oldum arkadaşlar ciddi anlamda. Bayıyorum bayıyorum kalkıyorlar. Tamam, biri öldü. Kaldık mı oğlum baş başa? bir ve iki. Sen istediğin kadar yaklaş bana. Hiçbir şey yapamazsın. Tamam, on üçüncü kill de geldi. Kaldık mı oğlum senle bir ve bir? Gel. Sen de sabaha kadar oynarım gel. Allah'ın kötürümü. Allah'ın kötürümü. Ya Allah'ım ya. Hasar sayımı gerçekten çok merak ediyorum. No scope A W M. Igor muydu? Bunların takımdan mıydı ya? Arkadaşlar gayet güzel bir oyundu. Hemen sonuçlara göz atalım. Evet sevgili YouTube, bu oyunumuz da böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben gerçekten oynarken çok keyif aldım. Evet farkındayım, oyunun başları biraz sıkıcı olabilir ama sonlarına doğru gerçekten güzel fightlar döndü. Hemen sonuçlara göz atalım. Toplam on dört leş ve iki bin altı yüz doksan bir hasarlık gayet güzel bir oyun oldu benim için. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı unutmayın ki atmış olduğum her videodan anında bildirim alabilirsiniz. Onun yanı sıra ekranın sağ ve sol üst kısmında şöyle videolar olacak. Onlara da göz atmayı unutmayın derim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.